Beni sevmedin lan, bunu mu çok gördün lan?
Kaç?
üç yüz seksen ablacığım.
Yok artık, olamaz. Bir yanlışlık var. E daha yeni aldık. Kaç kilometre oldu ki?
Yanlışlık olmaz bacım. Bu makineler otomatik yani. Biz elden bir şey girmiyoruz.
Yok sizde değil zaten. Durumda bir anormallik var. Depoya benzin yerine altın döktürüyormuşuz gibi. Bir de sürekli almamız gerekiyor. Çok almadık mı ya Özberk?
Markete gitti.
Ha? Bak basıyorsun gaza gidiyor. Hadi bakalım gençler. Asıl uçuş şimdi başlıyor.
Oha.
Kaç bira içtin sen?
İçmedim be bir şey. Saatler geçti üstünden. Bas! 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 Nasıl? İyiyim değil mi?
Çok iyi, bravo.
Şu haritayı çıkarttık bakalım neredeyiz.
Yok burada harita.
Koltuğun yanındadır.
Ya baktım diyorum, yok.
Arkada mı kaldık ya Eylül? Uyuyor mu bu? Allah kahretsin, ben bir içtim, bana kullandırtma dedim sana.
Selam. Kaybolmuşsun galiba, pompacı söyledi. Yardıma ihtiyacın var mı?
Pompacı herkese benden mi bahsediyor?
Yok, ben sordum diye söyledi muhtemelen. Var mı peki?
Ne var mı?
Yardıma ihtiyacın.
Bir karavanı yakalamaya ihtiyacım var.
E tamam, gel beraber yakalayalım. Böyle yol kenarında bekleme. Başına bir iş gelmesin.
Sapık mısın peki? Elimde silah var ha. Zorunda kalırsam kullanmaktan çekinmem.
Allah kahretsin. Yeni hayatımın ilk günde bunu nasıl yaparım ya?
Ya ben kendi derdime düştüm. Benim suçum ya. Benim yüzümden oldu.
Hayır, benim suçum, benim. Benim sorumluluğum bu. Ben ne zaman ergenliği bırakıp yetişkin gibi davranacağım Özberk ya?
Allah benim belamı versin ya. Şu gaza basmadım ya. Bak neler geldi başımıza.
Görüyor musun? Ben görmüyorum. Niye görmüyoruz? Döndüler mi acaba? Boss bu sefer gerçekten kafayı yiyecek.
Boz?
Biz yanlış yöne gitmiyoruz değil mi?
Turuncu sarı mı demiştin?
Ha, böyle açık sarı ama tam sarı da değil. Bak ha, şunun aynısı.
Bu olmasın?
O! Evet o! Ama bizim karavan niye o tarafa doğru gidiyor? Feribotu kaçıracağız ya. Boss bu sefer gerçekten ağzıma sıçacak. Of!
Bu boss bayağı korkunç biri galiba.
Eylül! Eylül! Bizim arkadaşımız nerede?
Yok, o gitti.
Yok.
Ne demek yok ya? Nereye gidecek?
Allah'ım minicik kadına sahip çıkamadık ya. Kim bilir şu an nerede? Allah'ım beni mi sınıyorsun ya? Yeter artık.
Boss!
Eylül, neredesin sen? Neredesin kızım sen?
Geldim boss. Çağlar beni götürdü sonra geri getirdi.
Çağlar kim? Nasıl götürdü?
Arabayla.
Selam.
Niye götürttürtüyorsun kendini elin adamına Eylül?
Karavanın peşine takıldık sizi yakalayalım diye ama çok hızlı gidiyordunuz. Sen mi kullanıyorsun?
Evet, ben kullanıyorum. Sen hayırdır? Deli misin sen? Ya sapıksa?
Sordum ben değilmiş.
Kesin olarak söyleyeyim o zaman. Hayır değilim.
Ha çok iyi o zaman. Her sapık değilim diyenin arabasına binelim gidelim Bozcaada'ya. Ne iyi vallahi. Vallahi süper ha.
Deniz, arkadaş yardım ettim diyor. Çok da şey yapmayalım istersen, olur mu?
Boss dediğin arkadaş bu galiba.
Boss evet ya Çağlar bana yardım etti feribota yetişelim diye.
Ha siktir, feribot gitti.
Gitmedi feribot falan. Hadi gidiyoruz.
Geyikli buradan dört saatmiş. Çağlar öyle söylüyor yani.
Biz de biliyoruz. Bizim de navigasyonumuz var. Tam olarak kim oluyor bu arkadaş?
Merhaba Boss. Ben Çağlar. Feribota yetişmek istiyorsanız size tavsiyem önce delik benzin deponuzu tamir ettirmeniz olur.
Delik mi?
Allah kahretsin. Biliyordum ben. Biliyordum bir bokluk olduğunu. Söyledim ben.
Çok önemli bir şey gibi görünmüyor bu arada.
O önemli olmayan her şey bize binlerce liraya patlıyor bu aralar.
Kampta Erol abi var. Belki para almadan halledebilir.
Ne kampı bu? Nerede?
Karavan kampı çok yakın buraya. Ben oraya gidiyorum. İstiyorsanız takılın peşime. Ya da iyi şanslar.
Tamam kaybolma. Arkandayız.